Allah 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 Allah. Dünya patlamadan şunu şuraya koymam lazım. Evet, merhaba arkadaşlar, burası ay. Ay, ay, ay. Artık akşamleyin ay yok maalesef. Benim bugün icadım var. Evet. Bugünkü icadım bir silah. Kimse yapamaz bu silahı. Sadece ben yapabilirim. Ve bunu da şeyle yaptım.
Sen de benim için bir şey yapacaksın.
Dur dur.
Ne yapacağım?
Şimdi uçacağım.
Bugün gittiğimiz parka gideceğiz yarın hep birlikte.
Abla kusura bakma ama ben hiç piknik havamda değilim.
Yanlış yapmışım.
Ben de köpek bakma havamda değilim Hakan. Ama senin için yapıyorum.
Kardeşim niye çalışmıyorsun?
Sen de bir zahmet benim için yap.
Sanırım yanlışlıkla patlayacak bu.
İstiyorsan
Anam.
Tabii mukayyet olabilirsen.
Çocuk, ay, ay çok üzgünüm arkadaşlar.
Mis gibi oldu.
Yanlış, şu anda çok kötü bir şey yaptım. Ama bu silah var.
Çok iyi oldu bu. Yani
Ya bütün bölümde niye acı çekiyorum ya?
Değil mi?